Yalancı Çoban Bir Masalı. Bir çoban varmış. Bu çoban hep yalan söylermiş. Bir gün yine keçileri, oğlakları otlatırken yine yalan söylemiş. "Yetişin kurt var." Demiş. Eline sopayı alan gelmiş. Ama ne kurt varmış ne de köpek. Kuzular güzel güzel ot yiyorlarmış. Çoban da gülmüş. "Şaka yaptım." demiş. Herkes çobana söylene söylene gitmiş. Bir gün çoban yine aynı şakayı yapmış. Yine sopayı alan koşmuş. Kurt yok, yine söylene söylene gitmişler. Bir gün kurt gerçekten gelmiş. Çoban: "Yetişin kurt var." Demiş. Ama bu sefer kimse çobanı kafasına takmamış. Kurt çobanı da çobanın sürüsünü de afiyetle yemiş. Yalancı yalan söyler de ne kazanır? Bir daha doğruyu da söylese kimseyi inandıramaz.